Baba süt.
Geldim kızım, geldim.
Akşama taze fasulye yapacağız Rıza, ayıklaman lazım. Aa ama tüh ya, biz fasulyeleri almayı unutmuşuz. Bir zahmet manava gidip alırsın.
Vallahi almasını alırım da ayıklamasını bilmem Nazmiye.
Aa ben sana öğretirim aşkım, aşk olsun, elime mi yapışır?
Ya yenge, bir çay versene ya. Vallahi şu son lokmayı çayla ektireyim.
Ben değil yengesi, bugün çaylar abinden. Hadi canım.
Ben koyarım oğlum, ver.
Dur anne dur sen. Çay koymaya da üşenecek değiliz herhalde. Akşama kadar yaptığımız iş.
Abi demli olsun ha.
Oğlum sen niye abine iş buyuruyorsun ya? Senin işin vakti gelmedi mi? Kalk git hadi.
Doğru söylüyor vallahi. Versene abi, geç kalmayayım şimdi. Boş ver, hiç koyma. Ya da içerim bir çay ya, ne olacak? Koy abi koy, demli olsun. Ya da dur ya dur. Geç kalırım bir şey olur. Hiç koyma, ben gidiyorum. Hadi eyvallah. Hadi hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Güle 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 güle.
Ne o? Pes mi edeceksiniz Rıza Bey?
Of Nazmiye. Bırak çocuk kahvaltısını yapsın ya. Sonra ne edecekse ne dersin.
Doydum anne ben doydum. Ha burama kadar doydum.
Yiğidim. Rıza, bu masanın toplanması lazım yalnız. Gel gel topla bak, melekler başında ağlar sonra. Hem bozulur bunlar, hadi. Hey maşallah ya.
Oo Erkut, hoş geldin. Otursana.
Hoş bulduk. Oturayım. Heh.
Gördün mü bak, yine şirkette buluştuk.
Evet ya vallahi öyle oldu. Hayal gibi ya resmen. İşe yeniden başlayacağım için o kadar mutluyum ki. Ya böyle ayıp olmasa kalkıp cap diye öpeceğim seni. Hayır tabii yapmam öyle bir şey de. Ya çok mutluyum ya, çok sağ ol vallahi.
Yok canım, bu kadar sevinecek ne yaptım? Küçücük bir şey, aşk olsun.
Yok canım öyle deme ya. Yani senin yaptığını eniştem yapmadı bana. Ayşe de sen zaten. Onun keyfi yerinde. Diziler miziler imza üstüne imza atıyor.
Nasıl? Ayşe diziye mi başlıyor? Hiç haberim olmadı.
Ya bunu söylememem gerekiyordu benim ya. Kerem bile bilmiyor daha biliyor musun? Yani bu sır ağzımdan kaçtı, aramızda kalsın ne olursun.
Merak etme, söyler miyim hiç? Biz arkadaşız sonuçta.
Evet, sağ ol.
Yalnız çok sevindim Ayşe için. Nasıl? İyi bir iş mi bari?
Kız neredesiniz ya? Hadi hemen çabuk gelin. Bekliyoruz, bekliyoruz hadi.
Oh be. Dünya varmış. Otur akşama kadar televizyonun karşısında iş yap. Bir de söyleniyorlar utanmadan.
Nasıl? Kolayladın mı Rıza?
Bitti bile.
Heh. İyi maşallah. Hadi şu tülleri de as da böyle kurursa kırış kırış olur.
Tül yıkayacak bugünü mü buldun Nazmiye? Hem sen ne ara çıkardın o tülleri burada ya?
Canım ayda bir yıkıyoruz, o da bugüne denk geldi, ne yapayım? Hem böyle yıkamazsak sarımtırak bir renk oluyor biliyor musun? Hadi ya. Hadi koy şunları. Hadi şu sehpayla abajuru da al kenara. Ben de sana sandalye getiriyorum. Hadi hadi. Çabuk, böyle iş bitmez hadi. Al şu sandalyeyi de bakayım. Tamam. Üstüne çık.
Ben bakarım. Ha? Buyurun, buyurun.
Biz geldik. Olay var olay.
Aman.
Kolay gelsin Rıza abi.
Sağ ol.
Temizlik günü müydü? Bileydik gelmezdik.
Yok ablam, bizimki daha çok bilimsel bir deney. Yerleri değiştirdik de.
Öyle oldu.
Hadi buyurun, buyurun.
Hadi anlat.
Nereye takacağım bunu?
Arkaya.
Arka hangisi arka?
Ya arkaya işte ya. Duvar tarafına doğru. Hadi anlat da keyfimiz yerine gelsin.
Ay anlatayım anlatayım da konsantre olamıyorum. Lafa giremiyorum bir türlü.
Sen onu boş ver. Kocacığım. Sıra atlamadan tak olur mu?
Olur.
Ay taksici Hasan var ya.
Gececi Hasan mı?
He, o karısını aldatmış. Hem de ayıptır söylemesi internetten bulduğu biriyle.
Deme.
Demesin tabii ya. O nasıl laf ya? Yahu ablacığım adam 7/24 çalışıyor. Gözünün feri gitmiş çalışmaktan. Başka kadına bakacak hali mi kalmış onun?
Ay biz öyle duyduk vallahi.
Öyle duydunuz. Burada kendi kulağıyla duyan var mı? Gözüyle gören var mı?
Öyle deme Rıza abi. Sabaha kadar evde vallahi böyle kavga kıyamet kopmuş.
Allah Allah, siz hiç kavga etmiyorsunuz mu evde? Yani her kavga eden öyle kocasını karısını aldatsa ne güzel yani.
Oğlum bir sus, anlatsın kadınlar ya. Hem bu gerçek bilgi değil ki, dedikodu.
Olmasın öyle dedikodu anne. Sonra evin beti bereketi kaçıyor. Başka dedikodu yapın kardeşim. Yok onun oyası şöyle olmuş, bunun boyası böyle olmuş. Böyle şeyler konuşsanıza ya.
Ay yürü kız yürü. Bir dedikodu yapacaktık burnumuzdan geldi vallahi. Kocanı yolla ondan sonra geliriz biz.
Rıza'nın kusuruna bakma ablam. O biraz hassas da bu ara.
Hadi hadi gelin siz bana dışarıda anlatın. Çok merak ettim. Ne olmuş? Çok mu kavga etmişler?
Kolay gelsin.
Lan hangi tarafı takılıyor bunun be? Ateş bastı yemin ediyorum ha. Ulan her şeyin çaresi bulundu. Türlü icatlar yapıldı. Şu tülün bir çaresi bulunamadı arkadaş. Yemin ediyorum var ya Çin işkencesi Çin.
Oğlum sen çok yoruldun. Ben yapayım bari.
Aa.
Gelince kardeşin yapsın.
Hayır ya, o yapacak. Hem bak şimdi bu tülleri asmazsa onlar buruşur. Bir de başına ütü derdi çıkar.
Ya kızım bu nasıl bir tedavi ya? Biz bu doktora hanım hanımcık falan dedik ama bu sahte bir doktor olmasın.
Anacığım tıp çok gelişti. Artık böyle tedavi ediliyor.
He, böyle iyi oluyor diyorsun.
Tabii olacak. Bak şimdi hem biz birbirimizi böyle daha iyi tanıyoruz hem de çok daha fazla vakit geçiriyoruz. Haksız mıyım aşkım?
Nasıl tanımaksa hala öğrenemedi milletin içinde ulu orta aşkım deyince benim tüylerimin diken diken olduğunu.
Anam yabancı mı ya? Hem ben asıl neyi merak ediyorum biliyor musun? Cinsel hayatımızı ne zaman konuşacağız onu çok merak ediyorum.
Kız sus.
Nazmiye sus. La çıkarttın işte hepsini bana ya.
Geldim. Hoş geldin anasının sarı bombası gel.
Ben geldim.
Gel. Gel bakalım. Şu çantanı alayım. Hı.
Anne ben çok açım çok.
Hı.
Vallahi bittim anne ha. Şöyle okkalı bir Türk kahvesi yap da içelim be.
Ne kahvesi ya? Kız açım diyor.
Tamam onu da ben yaparım ya.
Hayır ben yaptım o da yapacak.
Karışma anne yapacağım. Söyle bakayım güzel kızım ne istiyorsun canım?
Portakal suyu ya da süt. Ama ılık olacak. Yanında da krep.
Krep ne be?
Krep ya. Akıtma işte. Kuzum, baban krep nasıl yapsın? Sana bir tost yapsın ha?
Anacığım yapacak işte krebi ya.
Tamam yapacağım. Allah Allah. Nasıl yapılıyor?
Nazmiye, malzemeleri vereyim mi?
Hı. Ey madem ver. Ama sen yapma ha sakın.
He tamam tamam.
Ne yapıyorsun kız? Nasıl geçti okulun?
İyiydi vallahi. Kirlen çamurlan bir şey yap.
Ha.
Çorabım bile kirlendi.
Yıkar çorabını baban sen hiç merak etme.
Sonuçta o bugün çalışıyor.
Evet. <laughs>
Koy abi. Koy, koy ya. Koy, elini korkak alıştırma, koy.
Koyuyorum ya oğlum.
Tamam ha. Tamam yeter. Ya da koy biraz daha, biraz daha koy. Ya da koyma ya yeter. Ya da koy, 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 koy. Hı, tamam.
Oğlum sen hep böyle çok mu yiyorsun lan?
Bak bir de bu onun sevmediği yemek. Sevdiği yemek olsa en az 3 tabağı var.
Evet anne niye yapıyorsunuz bunu? Sevmiyorum ben bunu ya.
Öf bir sus be oğlum. Hadi kuzum geç otur, sabahtan beri ayaktasın, iki lokma bir şeye.
Abi, abi pilavı getir de öyle otur be. Ya da boş ver, boş ver. Gel otur sonra yeriz pilavı. Ya da abi git ya. Git 50 kere şey olmasa hadi git getir pilavı. Hı. Bir şey diyeceğim. O mu yaptı yemekleri cidden?
Yaptı, ben de gördüm.
Allah Allah ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çorba tırt olmuş. Çorbayı hiç beğenmedim.
Yemeseydin o zaman.
Madem tırt olmuş iki tabak içmeyeydin. Löp löp götürdün çorbaları.
Ne yapayım? Aç mı kalayım? Yiyeceğim tabii. Allah Allah.
Aşk ol.
Hadi abi ya.
Buyurun beyim.
Hı. Sağ olsun abim. Hı.
Hadi oğlum gel iki lokma bir şey sen de hadi.
Yok anne. Vallahi ben yaparken doydum. Hem yorgunluk da insanın iştahını kesiyor. Ne bitmez tülünüz varmış arkadaş.
Anladın mı şimdi benim evde neler çektiğimi? Her gün sırf şu Erkut için bile kocaman bir mevlid yemeği hazırlıyorum.
Anladım hanım, anladım. İş bana bak lan. Bundan sonra sofrayı kurarken, kaldırırken anamla Nazmiye'ye yardımcı oluyoruz.
Allah Allah niyeymiş ya? Nereden çıktı o?
Bağırma lan. Allah Allah. Ne var, eline mi yapışır? Buradan kalkarken giderken alacaksın tabağını, bir suya tutacaksın. Ne var?
Tamam oğlum tamam, siz zaten yorgun geliyorsunuz, biz yaparız.
İkisi aynı şey mi anne? Siz de evde yoruluyorsunuz. Bundan sonra çay beklemek falan da yok. Kalk kendin doldur çayını. Hizmetçin var senin.
Yemiyorum ben. Açım ama yemiyorum.
Yemezsen yeme be.
Sağ ol Rıza.
Ne yaptım Nazmiye? Hep bağırdığım adam.
Yok onu demiyorum ya. Yaptığın iş gerçekten çok zor. Vallahi bak o kahvedeki adamlarla uğraşmak yeminle aşırı büyük bir şey. Yani ben seni gerçekten çok iyi anladım. Sen az bile sinirleniyormuşsun yani. Söz bundan sonra ben senin evde hiç canını sıkmayacağım. Öyle olur olmadık yerlerde de aşkım öyle bıyıklı tostasın falan da demeyeceğim.
<laughs> Ne? Ne diyorsun yenge? Sen abime bıyıklı tostasın mı diyorsun?
Nazmiye ne diyorsun?
Ya canım Allah Allah yabancı mı onlar ya ailemiz? Yatak odasında birbirimize hitap şeklimiz de o. Ama her yerde demem onu özel.
Nazmiye sus. Allah'ını seviyorsan sus. Başka bir şey istemiyorum.
Bıyıklı tostası da.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?